Kirazın, çileğin tadına istersen bak, bir kalite kontrol et yani.
E, ilk önce kalite kontrolü.
Evet.
Ah. Dişimize tak.
Dişini kırma Elvinciğim.
Hmm.
Güzel mi? İyisini almış mıyız?
Hı hı.
Tamam. Çileğin de tadına bak. Demin çilek mi yedin, kiraz mı yedin?
Kiraz al kulağına küpe yaparsın.
Hmm, tamam. Hayır. Bence ağzıma alayım. Hmm. <laughs>
Şimdi bir çilek tadalım.
Hmm. Aa, çok güzelmiş. Nefismiş. Ay, Elvin.
Hı.
Burada mutfağımız o kadar berbat gözüküyor ki <laughs> anlatamam sana. <laughs> Senin orada tokan var. Bak bak tokan var.
Aman neyse ne. Biz dondurma yapıyoruz.
Ama saçını toplamalısın. Tokanı oraya koymuşsun.
Saçım dökülmüyor.
Olsun ama toplamalısın.
Tamam.
Mutfakta saç toplanmalı. Hmm. Benim çayım ama hmm, ayrıca arkadaşlar ben de çay da içmeye çalışıyorum. Saçını topla. Sonra gel.
İnanmayanlara kapak olsun.
Sonra gel devam et Elvinciğim.
Meyveleri biz e, hemen te- hepsini şey yapıp geliyoruz.
Bu da Elvin'in iş e, kıyafeti arkadaşlar.
Kıyafeti.
<laughs> İşçi kıyafeti. Değil mi?
Evet. Hı hı.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elvin meyve çırpıcıyı çalıştırıyor.
Şimdi meyvelerimizi koyduk ama hepsini koyamadık çünkü yetmedi.
Evet. Evet. Evet.
Hepsini.
Olmuş.